Merhaba sevgili dostlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuza size söylediğim gibi Bitcoin analizimize. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Solana Sol Coin. Bugün sizlerle Solana Coin'i. Bugün sizlerle Sol Coin'i. Bugün sizlerle Solana Coin'i. Yorum. Bugün sizinle Solana Coin'i yorumlayacağız, inceleyeceğiz. Son durumuna bakacağız, sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Solana Coin'in analizini yapacağız herkese. Merhabalar ve selamlar diyorum sevgili dostlar. Şu an Solana Coin 148 dolar seviyelerinde. Yani Solana Coin 175 dolar direncini kırabilir. İlk önce 150, sonra 175 dolar direncini kırabilir. Solana Coin tekrardan 210 ve 200 dolar seviyelerinde 200 dolar yıldızı olabilir Solana Coin. Ama eğer 135 dolar desteğin aşağısına düşerse bu biraz olumsuz olur. Bu da dikkat etmek gerektirebilir sevgili dostlar. Yani Solana Coin'de 200 dolar, Solana Coin 200 dolar yıldız sayısı var ve Solana Coin'de şöyle bir 148 dolar seviyesindeyim. Bakın 250 dolar direncini. Bakın bir önceki atışına çok yaklaştı. Yani 259 dolar seviyesinde. Bence 259 dolar yıldızı Solana Coin sevgili dostlar. Kritik destek seviyesi 130 dolar seviyelerinde. Üzerinde kalabilirse olumlu yani tekrardan 250 dolar yıldızı Solana Coin 259 dolar yıldızı sevgili dostlar. Solana Coin'de ne beklentilerim böyle sevgili dostlar. Her türlü sırada Solana Coin haberlerine bakalım sevgili dostlar. Şöyle bir Solana Coin haberleri. Solana Coin haberleri. Yani Solana Coin'e şöyle bakıyorum sevgili dostlar. Yani Solana Coin'e bakalım şöyle. Solana Coin haberleri. Solana haberleri. Solana 1000 dolar olmasını zaten bekliyorum. Yani bunları zaten söylersem sevgili dostlar.
Evet, şöyle bir bakalım. Son dakika Solana yorum haberleri. Bakalım sevgili şöyle bir. Solana 400 dolar hedefini, Solana 400 dolar hedefini ilerliyor. İşte analistin zaman çizelgesi. Solana Coin 1000 dolar aldısı zaten Solana Coin. Bu arada 1000 dolar coin güzel dolar seviyesinde. Solana önde gelen analist Crypto Bullet tarafından yakın zamanda atılan bir tweet'e göre yeni zirveler yaşıyor olması beklenen altcoin'i anlattı. Analist altcoin'e dikkat çekti. Gerilenmesine diye aldanmayın. Rally kapıda. Solana fiyatı geçtiğimiz 2 hafta boyunca sert satış dalgasıyla boğuşurken 204 dolardan 116 dolar rahat bir düşüş yaşadı sevgili dostlar. Şimdi sıradaki habere bakalım sevgili dostlar. Solana için astronomik rally tahmini. Dev şirketin yorumu heyecanlandırdı. Solana son zamanlarda yeni gelişmeler ve fiyat keşifleriyle gündeme gelmeye devam ediyor. Ancak beklentilerimiz ne durumda? Onları bu haberde görüyorsunuz sevgili dostlar. Solana yatırımı için çok mu geç? Solana yatırımı için artık çok mu geç? Analistler olası senaryoları detaylandırıyor. Solana fiyatı 200 dolar seviyesinin üzerinde yeni bir yükseliş ivmesi kazanamadı ve kazançlarına düzenlemedi, devam ettiremedi. Solana fiyatı neden yükseliyor? İşte ortaya çıkan ilginç detaylar. Kripto para piyasası genel düşüş eğilimine rağmen Solana gibi bazı kripto para haberlerine olumlu bir hareket yaşıyor. Altcoin meteoroid yükseliş için harekete hazırlanıyor. Solana kritik bir direnç seviyesini kırarak düşüş trendinden kurtulduktan sonra aynı seviyelere ulaştı sevgili dostlar.
Solana Nisan ayında roketleyici ralliye hazırlanıyor. Uzmanlar değerlendirdi. Solana fiyatında yaşanan son yükseliş kripto para topluluğu tarafından memnuniyetle karşılandı. Pek. Solana 200 doları aşarken balinalar harekete geçti. Neler oluyor? Solana fiyatı 200 dolar seviyesini aşarken Lookonchain verilerine göre ağda da önemli gelişmeler yaşandı sevgili dostlar. 2018 piyasasının dibine doğru tahmin eden analistler Solana için patlayıcı rally tahmini. 2018 yılında kripto para piyasasını doğru tahmin eden Blunt Solana fiyatının yakın zamanda açılacak. Solana 150 dolar aşarken uzmanlar heyecan veren fiyat için tarih verdi. Solana Nisan 2019'daki lansmanından bu yana DeFi, NFT ve Web3 pazarlarına kadar bir büyüme yaşadı. Analist Ethereum rakibine dikkat çekti. Artık o da oyunun bir parçası dedi. Kripto para dünyasının popüler analist kanallarından Invest Answers Solana Sol fiyatını yükseltebilirler dedi. Raoul Pal'dan Ethereum rakibi altcoin'e övgü. Oldukça güvenilir. Eski Goldman Sachs yöneticisi Raoul Pal, Solana projesinin en iyi altcoin seçimlerinden biri olduğunu açıkladı. Solana karmaşık sinyallerle yatırımcıları korkutuyor. Kritik ve adeta çakıldı. Solana blok zincirindeki Eylül 2023'ün ilk haftasında ortalama aktif cüzdan sayısı 2021'den bu olanların üzerine pek arkadaşlar böylelikle daha fazla oldu şöyle. Benjamin Cowen altcoin'e dikkat çekti. Dev sinyaller veriyor. Benjamin Cowen Solana fiyat hareketleriyle Cardano'nun tarihsel yörünge arasında ilgi çekici par.
Bu altcoin'de önemli desteğe dikkat. Riskten kaçabilirsiniz. Hasan <laughs> Solana Sol 39 dolara kadar yükseldi. Ancak yeniden bir düşük 33,5 dolar ve 31,5 dolar seviyelerinde bir düşüş yaşadı. Yani bakalım tekrar nereden ne kadar geldi.
Türkiye'de de aynı.
Geldi düşüşler.
Ancak ve ancak şöyle bir şey var.
Haberler böyle sözler sonra Sol Coin'de. Üçüncü sırada Solana Coin'de. CoinMarketCap'ten şöyle bir bakalım seviyorlar. CoinMarketCap'ten bakalım. Yani şöyle CoinMarketCap'ten bakıyorum. Şöyle bakalım CoinMarketCap'ten seviyorlar. Solana Coin CoinMarketCap şöyle seviyorlar. Solana Price Sol CoinMarketCap. Şöyle bakalım arkadaşlar. Solana Price Sol. Şöyle bakalım arkadaşlar. Solana Coin. Solana Coin 148 dolar. Solana Coin'in piyasa değeri 68 milyar dolar sevgili. Solana Sol Coin'in 24 saatlik hacmi 2 milyar dolar sevgili. Solana Coin'in hacim ve piyasa değeri 24 saatlik 3.73 seviyelerinde sevgili. Arz 460 milyar Solana, toplam arz 400, toplam arz maksimum arz 460 milyon Solana, toplam arz 577 milyon Solana. Solana Coin'in arzı Solana Coin'in arzı şu an için 800 577 milyon dolar sayısı, maksimum arz yok. Tamamen seyretilmiş piyasaları 85 milyar dolar diyoruz ve böyle bir yayının da sonuna geliyoruz. Böyle bir çok güzel bir yayın için size çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atarsanız çok seviniriz diyoruz arkadaşlar. Evet, size çok teşekkür ediyoruz böyle güzel bir yayın için tekrardan diyoruz. Hoşçakalın, dostça kalın diyoruz artık. Evet arkadaşlar, hoşçakalın, dostça kalın. Allah'a ısmarladık.